Evet, herkese merhabalar, ben Hasan Can. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tepki'nin Şehir Efsanesi albüm kapağı tarzında bir kapak yapacağız. Bu kapakta kullanılan teknikleri sizlere göstermeye çalışacağım. Birkaç adımda yapılan son derece basit uygulamayla bu fotoğrafı bu hale getireceğiz. Bugün kameram yok. Finallerim dün bitti ve dünden bugüne de biriken işlerle ilgilendim. Epey bir süre okul tatilde. Bugünden sonra bol bol video yükleyeceğim. Kanala abone değilseniz şimdiden abone olmayı unutmayın diyorum ve videoya başlıyorum. Evet, Photoshop'umu açtım. iki bin iki bin üç yüz, üç yüz D P I boyutlarında bir sayfa oluşturuyorum. Buraya ilk olarak seçmiş olduğum modelimi getireceğim. Yukarıdaki zincir ikonunu seçiyorum ve yanındaki H harfinden boyutlandırmasını yapıyorum. Sağa sola çekerek böyle bir konumlandırma yaptım. Kontrol A dedim, yukarıdan görmüş olduğunuz ikona tıklayarak fotoğrafı sayfaya ortaladım. Komple sayfayı seçip Kontrol J yapıyorum ve, ve bu fotoğrafı oradan kesip alıyorum. Ardından Convert to Smart Object diyerek katmanı akıllı nesneye çeviriyorum. Ardından Camera Raw Filter'ıma geliyorum. Buradan efektimi yapacağım. Genel efektim buradan dönecek. Shadow arttırırım gibi yapıyorum ama geliyorum satürasyonu kısıyorum ilk önce. Ki ana temam ilk olarak ortaya çıksın. Yani siyah beyaz üzerine gideceğim. Geldim buradan shadow'ları bir miktar arttırdım. Bir miktar texture ekledim. Bolca da clarity'yi arttırdım. Yani bu fotoğrafa biraz daha H D R efekti katmış oldu. Dehaze'i de bir miktar arttırıyorum. Dehaze'i arttır, arttırınca etraf böyle daha siyah hale geliyor. Ardından bir miktar grain ekliyorum fotoğrafa ve burayı OK diyerek kapatıyorum. Ardından bu fotoğrafın bakın before after öncesi sonrasını görebilirsiniz. Ne yapacağım? Ha, parlaklık kontrast ekliyorum. Parlaklığı bir miktar arttırıyorum. Fotoğraf çok fazla parlak hale geldi değil mi? Bu böyle kalmayacak. Ne yapıyorum? Alt backspace yaparak e, katman maskemi siyah boyuyorum. Yani invert yapmış oluyorum aslında. Şuradan invert'e bastım yine aynısı olacak ama alışkanlık işte. Fırçamı beyaz yaparak ne oluyor? Parlak yapmak istediğim kısımlara böyle dokunuşlar atıyorum. Yani yüz kısmına bazı dokunuşlar atıyorum ve böyle bir görüntü elde ediyorum. Neresinin koyu olmasını istiyorsam orayı siyah boyuyorum. Neresinin parlak olmasını istiyorsam orayı beyaza boyuyorum. Şimdi bir tane gözleri keskin olan bir fotoğraf, insan fotoğraf getirdim. Buradan alacağım şeyler buradaki gözler. Tepkinin albüm kapağına baktığımızda oradaki gözleri çok keskin bir haldeydi. Benim buraya bulduğum model gözleri keskin değil, hatta gözükmüyor bile. Buradan E, serbest seçim aracımla gözün etrafını seçip kontrol J yaparak kopyalıyorum dışarıya doğru. Son derece yani dışını görüyorsunuz, kötü bir seçim ama bunu nasıl fotoğrafa uyarlayabileceğimizi şimdi göreceksiniz. Katmanları Convert Smart Object yaptım. Bakın e, yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra bu ana fotoğrafımı eklemiş olduğum efekt var ya, bakın Camera Raw Filter altta görüyorsunuz sağ tarafta. O efekti alt tuşuna basarak bu göz katmanların üzerine sürükleyeceğim şimdi. Birazdan ona yap ona geçeceğim. Şimdi yapıyorum. Bakın sürükledim. O efekt otomatikman gözlere de etki etmiş oldu. Gözlere ne yapıyorum? Bir katman maskesi ekledim. Fırçam yumuşak yaptım ve etrafından böyle uzaktan uzaktan hafifçe alt katmana kaynaşacak şekilde siliyorum. Yani maskeliyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir hale geldi. Diğerine de bir maske ekledim. Fırçam elime aldım ve böyle uzaktan uzaktan maskeleme işlemimi yaptım. Şimdi gözleri bir açıp kapatalım bakalım nasıl olmuş. Bu öncesi, bu sonrası. Bence very nice yani. Bundan sonra ne yapıyorum? Boş bir katman oluşturuyorum. Fırçamı tekrar elime alıyorum. Bu sefer böyle modelimin çevresinden böyle uzaktan uzaktan siyah boya atıyorum. Dokunuşlar yapıyorum ki böyle biraz daha modelim siyah içine gömülü bir hale gelsin. Bunun üstüne birazdan bir tekstür atacağız. Onu atınca daha da bir e, gömülü hale gelip estetik bir e, görüntüye sahip olacak birazdan. Göreceksiniz zaten. Bakın etrafından siyahlarımı attım. Şimdi dokumu getiriyorum. Böyle bir doku seçtim. Birebir tepkinin kullandığı aynı dokuyu bulamadım. Normalde bende var o doku ama bir türlü gözüm almadı ararken. Geldim lighter color yaptım katman modunu ve böyle bir etki bıraktı. Şimdi geldim e, tepki ve şehir efsanesi ismini yazmaya, yani tekstlerimi yazıyorum. Siz buraya artık ne yazarsanız yazın. Hangi ismi kullanacaksanız. Bakın tepki yazdım. Beyaz yazıyla yazdım. Böyle bir boyutlandırma, konumlandırma yaptım. Ve bunun katman modunu overlay yapıyorum ve böyle bir etki elde etmiş oluyorum. Tepkinin kullanmış olduğu teknik tam olarak bu. Aynı bu şekilde yaptığını söyleyebilirim. Bu kapağı kim yaptı bilmiyorum. Kim yaptıysa güzel oldu. Yani tepkinin kapağını kim yaptıysa bence gayet hoş oldu. Şehir efsanesi yazdım. Bunun rengini kırmızı yaptım. Modunu multiply yapıyorum. E, rengi biraz daha kan kırmızısı haline gelsin diye biraz daha koyu hale getiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi.
Böyle bir etki bıraktı. Yani kafama göre konumlandırmasını yaptım. Bir de bir tepkinin kendi portresiyle aynı açılarda olmadığı için <laughs> aynısını oturtamıyoruz. Bir de fontu da ben birebir aynı bulamadım. Ona benzer bir font buldum. Şimdi tekrardan bir tane parlaklık kontrast ekledim. Ne yaptım orada ya? Her yeri koyu yaptım. Yüz kısmının koyu olmasını istemiyorum. O yüzden ortayı siyah boyadım ve bu şekilde tasarımımız bitti. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu tasarım bu şekilde ortaya çıktı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu hafta başlıyorum videoları hızlandırmaya. Muhtemelen hafta iki videoya çıkacağım. Ee, takipte kalın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğenirseniz çok sevinirim aşağıdan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.